Evet, teknenin elektrik tesisatı 3000'lik invertör Victron. MPPT'm var. 150 amper bir tane yine Victron. Victron batarya charger var. Redresör olarak. Bir tane izolatör var. Yine şöntüm var. Artı 3 tane 200 amper mutlu akü. Motor için 110 amper Varta akü aldık. Motorumuzda 250 beygir Yanmar ZF şanzımanlı. Şöyle bir susturucu waterlock olarak bunu istediler. Elyaf kaplı. 500 litre yakıt, 500 litre temiz su, 250 litre gri suyum, 250 litre de pis suyum var. Bu şekilde biraz toparlama yaptım kablolarda, izolatörler. Artı Victron'un gösterge Ekrano modeli 7 inçlik, bunu koyduk. Bir güneş panelini buradan takip ediyoruz. Güneş paneli de 540 540 1080 wattlık güneş panelim var. Burada.